10 yıldır başkan yardımcılığı yapıyorum. Devlet memuru olarak görev yaptım ve görevimden istifa ederek ben de başkan aday adayı oldum. <coughs> Şöyle uzun uzun anlatmayacağım ama ben de işte 1974 yılı Ankara Çankaya doğumluyum. Çayyolu'nda yaşıyorum. İşte ortaokulu TED'de, liseyi de Ankara Türk Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum, Maliye Bölümü. Ve Hazine Müsteşarlığı'nda çalışmaya başladım. Bunu şunun için anlatıyorum. Asıl uzmanlığım benim mali işler. Çünkü orada 16 yıl çalıştım. Yurt dışında master'ım var. İşte IMF ve Uluslararası Para Fonu'na danışmanlık yaptım. Uzmanlığım zaten bütçe, nakit yönetimi. Ve bu nedenle de şöyle gelen bir teklif üzerine yeni başkanımız başkan olduğunda belediyede de en önemli şey mali işlerdir. Hani geliri, gideri ve mali yapının yönetilmesi. Bu konudaki uzmanlığım nedeniyle de böyle bir teklif geldi. Ben de değerlendirerek kabul ettim. Dolayısıyla ilk 5 yıl asıl alanlarım mali işler, şirketler, 9 müdürlük vardı zaten. İşletme ruhsatları, işte stratejik planlama falan. Odaklandığımız nokta tabii belediyenin bütçesi oldu. Şimdi burada çok vurgu yapıldığı için söylemek isterim. Hakikaten çok önemlidir. Gelir ve gider dengesi ki bu denge normalde belediyelerde hiç tutturulamaz. Dolayısıyla biz çok iddialı bir şekilde göreve geldiğinden itibaren ki ben bunu devlet yönetiminde de yapmıştım, çalıştım 16 yıl boyunca. Gelirlerin arttırılması noktasında bir çabamız oldu. Çünkü Çankaya'nın kaynakları yüksektir. Neden? Özellikle de Çayyolu bölgesi bağlandıktan sonra o yüzden hakikaten Yeni Mahalle Belediyesi o anlamda çok dezavantajlı noktaya geldi. Anlamak lazım. Nereden kaynaklı? Temel kaynak emlak vergisidir. Ama tabii burada saha kontrolleri, kayıp kaçak var mı? Bunların denetiminin yapılması çok önemlidir. Bir taraftan onu yaparken gider noktasında da ne yaptık? Gider noktasında da ilk göreve geldiğimizde bir borç konsolidasyonu yaptık. Yani ne anlamda? Çok büyük oranda borçlarımız olan kişilere dedik ki bakın yeni başladık ve böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz bir ödeme planına bağlayalım ama siz de bize borçlarınızdan biraz feragat edin. Neyse bunu şunun için anlatıyorum. O noktadır belediyeyi bu noktalara getiren. Aşama aşama ne yaptık? Mali yapıyı yıllar itibariyle iyileştirdik. İyileştirmemiz neye yaradı? İşte ihalelerde şu anda rekabetçi ihale yapabiliyoruz. Önceden 2-3 kişi zor katılırken şimdi 10 şirket geliyor. O ne yapıyor? Maliyeti düşürüyor. O tekrar bir döngü şeklinde maliyetleri indiriyor, gelirleri arttırıyoruz. Ve Sayın Başkan'ın hep söylediği bir şey vardır. Hani bizim sloganımız var. Kalp kırmadık, rekor kırdık. İlk kısmını çok üzerine durmuyorum. Rekor kırdık kısmı şu anlamda doğrudur. Çankaya tarihinin en büyük yatırım programı hayata geçirilmiştir. Aynı zamanda mali yapı düzeltilmiştir. Yani bu kısmı doğrudur. Benim aday olmamın nedeni de şudur. Tabii ki şunu diyebilirsiniz. Şimdi Oya Hanım'a söyledim ya 10 yıldır başkan yardımcısınız. Bak bu eksikleri söylüyorsunuz. O zaman şimdi nasıl?
Tabii nihai karar verici olmak başkadır. Yani bizler de bazı şeyleri gördük ama biz üste iletiriz. Ve hani onun son nihai karar vericisi yönetimdir yani. Hoş, belediye yönetimi dediğinizde başkan, meclis ve belediye yönetiminidir. Şimdi dolayısıyla siz şeyi söylüyorsunuz ya, şunu da düşünmek lazım. Örgütlü olmak önemli ve kendi düşüncenizi ifade etmeniz ama o örgütü dikkate alacak bir yönetim olması lazım. Çünkü siz diğer tarafta isterseniz örgütlü olun, pankartlar kaldırın. Hani bunu katılımcılığı esas alan bir bakış açısı olmadıkça ne kadar örgütlü olursanız olun bunun da bir sonucu alınmaz. Dolayısıyla ben bunu çok önemseyen birisi olduğumu çok iyi bilirler. Hep söylüyorum, katılımcılığı esas alan, ortak akılla Çankaya'yı yöneten ki Çankaya bu konuda çok şanslı bir ilçedir. En büyük STK'lar bu ilçededir. Bakın, dünyada akademisyen sayısı en yüksek olan şehirdir Ankara. Bakın, Türkiye'den bahsetmiyorum. Dolayısıyla böyle bir bilgi birikimi var. Yani burada, bu <laughs> şehirde ve Çankaya'da biz bunları hiç dikkate almadan bir belediye yönetemeyiz. Dolayısıyla bu Çayyolu bölgesi başka, yani diğer yerler. Çünkü biz nasıl diyeyim, sizlerin taleplerini dinleyerek ki ben ilk toplantımı muhtarlarla yaptım. Çünkü muhtarları da önemsiyorum. Yerel yönetimin temel taşlarıdır muhtar. Hani iyi muhtarı vardır, kötü muhtarı vardır, işini iyi yapan vardır, bunları gözlemleyebiliyorum. Dolayısıyla benim yatırım programım zaten hazır ve çünkü niye? Bunu muhtarlara sundum ilk. Mahalle bazında neler neler olacağını. Çayyolu'nda da var ama belki burada size şimdi uzun uzun çok da zaman almak istemiyorum. Ama söyleyebilirim. Bütün bu eksiklerinizi kapsayan spor inanılmaz. Bir kere Çankaya Spor Kulübü olmalı. Yani koskoca Çankaya Belediyesi'nden bahsediyoruz. Amatör spor kulüpleri burada olsun, başka şeylerde olsun desteklenmeli. Ayrı bir genel müdürlük olmalı. Bunları çok biliyorum. Çünkü Çayyolu hakikaten nüfus çok yüksek. 200 binin üstünde bir nüfus var.
Avrupa şampiyonu olan bir futbol takımına ilgilenmedi.
Dolayısıyla ortak akılla, katılımcılığı esas alan, hesap verilebilir ve şeffaflık. Bakın, kamu kaynağı kullanıyoruz biz belediyede. Sizlerin parasını kullanıyoruz. Dolayısıyla bu parayı nereye kullanıyoruz? Ne kadarı neye yaptırıyoruz? Çünkü işte şunu alırsınız ve bir kağıt parçası 5 liraya da alabilirsiniz, 10 liraya da. Ben harika bir kağıt parçası almışımdır, onun da reklamını yaparım. Ama arkadaş ben bunu 10 liraya mı aldım, 5 liraya mı? Yani bütün bunlar tabii sizlerin çok dışarıdan <laughs> görmediğiniz ama içeride çok profesyonel yürütülmesi gereken süreçler. O yüzden kamu kaynaklarının etkin ve etkili kullanımı önemlidir deriz. Etkili olması amaca hizmet ediyor mu? Etkin olması da mümkün olan en düşük maliyetle yapılıyor mu? Dolayısıyla bu bakış açısı çok önemli. Bunun dışında da şeyi çok söylemek isterim. Çankaya nüfusunun %51,8'i kadın. Şimdi ve bir belediye Hizmetlerinden ağırlıklı, lütfen tabii buradaki erkekleri tenzih edin ama baktığınız zaman ağırlıklı kadın ve çocuklar faydalanır. Parkından kadın çocuk faydalanır. İşte temizlik hizmetinden, çöpünden daha çok kadınlar etkilenir falan. Yani bakıyorsunuz çok güzel, kadın güzel müdürlük yapıyor. Ben çok memnunum kadın müdürlerimden. Başkan yardımcısı süper, şahane hizmet ediyor. Ama başkan olmaya gelince yok, kadın başkan olamıyor. Bu Türkiye gerçeği. Çankaya üzerinde konuşmuyorum. Bakın 1930 yılında şey yapılmış. Belediyelerde kadınlara seçme seçilme hakkı verilmiş. 90 yılda.
34.
Sadece hayır 150 kadın başkan var. Erkek başkan sayısı 32 bin. İnanabiliyor musunuz? Mevcut durumda 1389 belediye başkanı, tabii 43 seçilmişti o eş başkanlarla 23. Şimdi bu rakamlar hani toplumun her kesiminde kadın temsiliyeti düşük ama belediyelerde yok. Meclis üyeleri de öyle. Dolayısıyla bu neden? Hani neden ben anlamıyorum. Bunu çok samimi olarak da sizle paylaşıyorum. Bu konuyu da önemsiyorum çünkü. Dolayısıyla o yüzden toplumsal cinsiyet eşitliği kriterlerine dikkat alan bir belediyecilik anlayışı önemli. Çözüm odaklı. Biliyorum hepiniz bazıları belediyeye gelir, o çözülmez, bu çözüm olacak, odaklı olacak çalışanımız. Yani bununla ilgili de sıkıntılarımız olduğunu biliyorum. Onun dışında tabii güler yüzlü olmak ve işte samimi, ilkeli ve dürüst yönetim noktasında iddialıyım. Çok bütün gün yani daha çok anlatacaklarım şeyler olabilir burada söylenen şeylerle ilgili. Ben sadece kısaca bunu söyleyeyim ki sizin konuşma hakkınızı da elinizden almak istemiyorum. Sadece özet olarak bunları söylemiş olayım. Bir de şu nedir? Hani sizlerin belediye katılım sistemi bir meclis üyesi olunabilir o şekilde. Ama bir de kent konseyi mekanizması var ya, tabii gerçek işleyen bir kent konseyinden bahsediyorum. Orada kent konseyi bir şey yapacak, burada belediye yönetimi olacak. Hiç biz bilmeyeceğiz orada ne konuşuluyor veya gibi değil. Gerçekten o görüşleri dikkate alan, yani kent konseyinin aktif işleyen ve gerçekten belediyenin karar alma süreçlerine katılan, yön gösteren bir yapısı olması lazım. Bunun bir yolu da aslında kent konseyi temsilcisinin ya da semt meclisinin belediye meclis toplantısına iştirak etmesidir. Yani orada belediye meclisi üyesi olmasanız da sizin orada söz söyleyebilme hakkınız vardır.